Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl yedincisi düzenlenen Uluslararası Kitap ve Kültür Fuarı açılışının ikinci gününde de vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaştı.
Ailemle geldim. Ee, çok da keyif aldım. Kitap aldım. Yani Allah izin verirse ben de bunu inşallah ok- okuyacağım hepsini.
yediden yetmişe birçok sanatseverin uğrak noktası olan Uluslararası Kitap ve Kültür Fuarı misafirlerini bu yıl da ağırlamaya devam ediyor. Edebiyatın ve şiirin başkenti Kahramanmaraş'ta yedinci Uluslararası Kitap ve Kültür Fuarı dün itibariyle kapılarını aralamış oldu. Tabi bugünü de hafta sonu olarak fırsat bilen Kahramanmaraş halkı kitap fuarına akın etmeye başladı. Tabi kitap fuarı otuz bir Ekim'e kadar kapılarını tüm sanatseverlere açık bırakacak.
Sürekli de takip ettiğimiz, her yılda takip ediyoruz. Kahramanmaraş'ımız için güzel bir etkinlik oluyor. Ve bu sayede kitap okurlara, kitap severlere en önemli bir katkıda bulunuyor. Hem şairlerimiz, ozanlarımız Kahramanmaraş'ta çok olduğu için.
Biz buraya kurs gezisi için gitmiştik. Öğrencilerimizi getirmiştik. E, çok güzel bir etkinlik Maraş'ımızın için. E, güzel. E, keşke daha çok yayın evi olsa, daha çok şey olsa ama e, gayet de güzel, beğendim. Öğrencilerimiz açısından, e, Maraş'ımız açısından çok güzel bir etkinlik.
Uluslararası Kitap ve Kültür Fuarı'nda yüzün üzerinde yayın evinin binlerce eseriyle, okuyucularla buluştuğu etkinliklerle birbirinden değerli yirmi dört yazarı ağırlayacak.
Bugün Andırın'dan geldim. Ee, bizim oturduğumuz bölgede bir kitap satan, böyle çeşitli yayın evlerinin bulunduğu bir kitap alanı yok. Burası çok güzeldi. Gelmek isteyen herkese tavsiye ederim. Birçok yayının, birçok elde edebileceğiniz kitapları var.
Özellikle ilk önce Maraşlı Şairler standına geldim ki e, bildiğiniz üzere edebiyat dünyası Kahramanmaraş'ta atıyor kalbi. E, hangi kapıyı çalsanız mutlaka evden bir şair çıkıyor. E, onun için elimden geldiğince şairlerimizi tanıtmak için programda uğraşıyorum. Güzel bir yer. Yeni geldim. E, yeni girdim standa. Bütün standlara dolaşmayı düşünüyorum. E, buradan özellikle gençlere diyorum ki bol bol kitap okuyun ki ufkunuz o kadar genişlesin.
Bölgeye hitap eden fuar otuz bir Ekim Pazar gününe kadar binlerce kişiyi misafir edecek.
Tabii Kahramanmaraş şiir ve edebiyatın başkenti. E, biz bunu bu tarz programlarımızla tescilliyoruz. E, hafta başında Uluslararası Şiir ve Edebiyat Günlerimiz başlamıştı. Dün onu kapattık, dün akşam itibariyle. Bu yıl e, pandeminin de etkileri biraz azaldığı için farklı bir şey yaptık. Şiir ve Edebiyat Günleri ile Uluslararası Kitap Fuarı'nı eklemledik. Dolayısıyla kültür haftamız adeta on beş günlük bir sürece yayılmış oldu. Kitap fuarımızı uluslararası boyutta belki bir numaraya ama uluslararası boyutta da tanınır hale getirmek ve uluslararası boyuta taşımak. Bu çok önemli.
Burada şunları yapmak istiyoruz. Bu yıl yüz ellinin üzerinde yayın evi, yüzün üzerinde yazar ve şairimiz katılacak e, kitap fuarımıza. İmza günlerimiz var. E, burada söyleşiler var. Yani fuar alanında söyleşiler var. Onun dışında ayrıca çeşitli okullarda bir takım etkinliklerimiz olacak. Yani biz kitap fuarını sadece bu salonda e, sınırlamıyoruz. Bunun dışında Kahramanmaraş'ın il merkezinde ve ilçe merkezlerindeki bütün sanat ve edebiyat alanlarına taşımaya çalışıyoruz. Bu çok önemli. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak elbette Kahramanmaraş'ın imarı ile ilgili, yani maddi imarı ile ilgili güzel projeler planlıyoruz. Ancak şunu çok iyi biliyoruz ki eğer bir şehrin kültürünü, bir şehrin sanatını ayağa kaldırmazsanız, kültür ve medeniyet yönünden imar etmezseniz o şehrin maddi imarı hiçbir şey ifade etmez. Şiir ve edebiyatın başkentini e, gerçekten hak eden bir şehir olarak Kahramanmaraş e, böylesine coşkulu bir fuara ev sahipliği yapıyor. Türkiye'ye örnek bir e, fuar uygulaması sergileniyor burada. Ben bütün Kahramanmaraşlıları çocuklarının ellerinden tutarak ailecek bu fuara bekliyorum, katılmalarını bekliyorum. Buraya gelsinler, yazarlarla, şairlerle görüşsünler, kitapları tanısınlar, kitaplarla hemhal olsunlar. Bizim medeniyetimiz kitap medeniyetidir.